Yani aldatsın ama ter kokmasın. Gerçekten iğrenç oluyor. Uy, vıcık vıcık. Zina kokuyor bunlar. Vallahi pislik, iğrençlik, günah kokuyor. Haram kokuyorlar bunlar ya. Böyle hemen şipşak işimizi görelim. Hemen çıkıp gidelim. Öyle. Bir banyo yap değil mi? Bir aldatıyorsun. Bari eve temiz gel. Sevgilim beni aldatamaz ki. E, çünkü çevresindeki tüm kadınları zehirledim. Ona da yanaşmasın sevgilime. Aa! Dibinden ayrılmıyorlar. Ben de öldürdüm. Ne yapayım ama? Hocam bu yayınlanmayacak değil mi? Anlamam, kasmam öyle kendimi. Para veririm, söylettiririm. Bir milyon dolar veririm. Derim beni aldattın mı? Hadi söyleme de göreyim. Hadi söyleme de göreyim. Hemen söyler. Bülbül gibi şakır böyle. Aldattım der. En iyi aldatılan kadın benim. Benden daha iyi kimse aldatılamaz. Ben bir aldatılırım. Kimsenin ruhu duymaz. Öyle. Aa, çok basit. O gece üçüncü kereden sonra yeter artık diyorsa aldatmıştır. Çünkü biz beşe kadar gittiğimiz oluyor hocam. beş, altı. O normalimiz bizim. on on beşte olduğu olur. Sorulmayacaktı bu soru bana. Hanımefendi belki <laughs> bilmiyor herhalde, yeni arkadaş, onun için ben şey yapayım. E, hanımefendiciğim, <laughs> e, dünyada benim kadar başka güzel bir kadın, alımlı, cazibeli bir kadın olmadığı için sevgilimin öyle bir ihtimali yok. Ancak hani çok böyle kafayı yer, alkolden delirir. Hani ağacı bile duruma gelir. Belki o zaman kapıdan giriyor, açıyor kapıyı mesela, seni seviyorum aşkım diyor. Ya ben de yedim zaten. Herkesin sevgilileri aldatıyor. Bizimkisine diyorum ki bir beni aldat diyorum ya. Bir kıskanayım diyorum. Ben kıskanmaya layık değil miyim hocam? Ben de kıskanmak istiyorum. Ben de evde kavga dövüş çıkartmak istiyorum. Hiç öyle duruyoruz, böyle oturuyoruz evde hocam.